Önce içki satacağım sonra şey amin.
Hı, Dinden, dinden uzaklaşmıyoruz ama.
Önce şey eğlenme sonra amin.
Hı.
Altı.
Sadece kumarhanede çalışabilirsin abla.
Durun. Ağzımda telefon var, söylüyorum.
Yok
Öyle bir şeyler var.
Bakın şimdi ben size bir sayı söyleyeceğim.
Herkes alacak alacak.
Altı.
Ya öyle çok şey bir yer değilmiş yani ben araştırdım.
Tamam, altı.
Hmm.
Google'a bak.
Ben bu Dilber'i de
Siz sayın ha.
Hı?
Dilber'i yine aradım yok.
Tabii dıştan.
Her şey ateş pahası. Şey arkadaşım tatile gitmiş diyor ki bizim diyor o orada yaşamak daha da zor diyor. üç beş bin lira bir sana kocası yapar mı Emine abla?
Bakalım altıda ne çıktı.
Sence yapar mı? Hangi şey yapar ülke? Anca orada alıp buraya gelip burada şey
Ne yazıyor? İşte ne yazıyor?
Aynı burada şey yapacak, aynı yurt dışındakilerin yaptığı gibi.
yapacaksın. Ha, yapacaksın öyle. Dolar işi.
Hı.
Sen gerizekalı.
Onu yapabilirsin. Ama nasıl sabredersin? Kaç ay sabredersin onu bilmiyorum. Arkadaşım diyor ben sabredemedim diyor.
Üç.
İki sene çalışan bir arkadaşım var öyle Kıbrıs'ta.
Dört.
Ya diyor ben artık diyor kafayı yedim diyor buraya geldim.
Ne yapıyordu orada? Ne iş yapıyormuş?
O da orada şeymiş e, neymiş e, bir şeylerin tahminini mi ne yapıyormuş?
Hı.
Kurye gibi mi? Ne deniliyor ona? A V M'lerde her şeyi tahmin edenlere.
Bilmiyorum ki.
Hmm.
Teknik servis mi?
Öyle bir şey işiymiş.
Hı. Ne diyor? İyiymiş.
E, Yalnızım diyor. E diyor zor, sıkılıyorum diyor. Kimse yok diyor.
Hı.
Onlar diyor salonda çekmiyor diyor. Emine abla biz nasıl bir yabancılara karşı diyor. Onlar bize bakarlar.
İşte var mı? Türklerin yeri değil mi?
E yok be. Genelde yabancı varmış hepsi.
Bu Türk işte bir yarısı Türk kuşlar oraya. Ne bakacağım onlara bak, ver bakmam zaten.
Genelde yaba <laughs> genelde yabancı varmış ama orada da.
Başta adam sana ters ters bakıyor, senin de ona bakman lazım.
<laughs> Emine abla kumarhanede çalışıyor.
<laughs> Ne vereyim abime? <laughs>
Kumarhanede çalışıyormuşsun Emine abla.
Yanındakiler atıyormuşum, gel sokakta satıyormuşum akşam gece.
Şey gel abi kaşını alayım.
Gece. <laughs> Git evin markın yok mu?
Gel abi.
Yok. <laughs>
Şöyle.
Gel abi bir kaşını alayım onun için. Ek para.
Demiş gece boş muyum? Neden ne diyor? <laughs>
Bakın.
Gece herhalde gece, gece kaça girin
Gel abi.
Gördünüz mü?
derim. <laughs>
Hmm, herkes yolunda Emine abla ne yapsın? Çocuk burada mı yaşıyor?
Çalışacakmış daha hiç gitmedi.
Ha, evet.
Düşünüyor.
Benim işte arkadaşım da yeni gidecek Kıbrıs'a.
Diyor ki ne zaman gidiyoruz diyor şey diyor.
Bakın burada ne yazıyor?
Öyle öyle olanlar geri geliyor merak etme bak çocuk geri geliyor.
Kıbrıs'a diyor. Daha genç genç
Bakın.
Diyor ya benim de
Bak bunlar şeyler cahil şimdiki nesil. Ama yeni neslin bu şeyine çok hoşuma gidiyor biliyor musun? Bir anda atılmıyor.
hepsinin yurt dışı hayali.
Artık ben cesaret yok mesela benim.
Ya hep benim de yok.
Gördünüz bakın. Oh yeah.
Bunlar hep çoluk çocuklar ondan mı acaba?
Evet.